Kerim'le Krem'den herkese merhaba. Evet, bugün farklı bir coğrafyaya gideceğiz. Libya'ya odaklanacağız. Malum Türkiye-Rusya ilişkilerinde Libya başlığı aslında yakın bir zamanına kadar diyelim çok kritik, hararetli bir gündem idi malum. Dolayısıyla ancak onun haricinde malum Ukrayna diyorum, özür dilerim. Ankara'da düşen bir Libya uçağı söz konusu. Bu konuyla ilgili hani Rusya cenahından çok kritik bir iddia geldi. Bunu biraz ele alacağız. Tabii bunun spekülasyon boyutu da var ister istemez. Onun için biraz da iddia diyorum. Doğruluğu yanlışlığı sizlere kalmış. Yani bizim yorumumuza kalmış. Ancak neticede çok önemli bulduğum bir iddiadan bahsediyorum. Bu düşen Ankara, Haymana taraflarında düşürülen veya düşen diyelim Libya uçağının arkasında aslında Türkiye'nin olabileceğinin vurgusunun yapıldığı bir iddiadan bahsediyorum. Dolayısıyla Libya başlığı Türkiye-Rusya hattında hala hararetini bir ölçüde sürdürüyor diyebiliriz. İsterseniz bu konuyu hızlıca ele alalım. Kerim'le Kremlin'e abone olun. Bakın kırmızı tişörtleri tekrar giymek durumunda kaldık. Bildirimleri açın, paylaşın. Beğeniyorsanız beğenme tuşuna basın lütfen. Yine yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirinizi yazarsanız çok sevinirim. Şimdi olay şu. Kommersant malum Rusya'nın yani amiral gemisi Rus basınının diyelim. Çokça zaten atıf yapıyoruz. Önemli bir gazete, saygın bir gazetedir. Orada Nil Kerbelov isimli, hani müstehar isim, bu isimden daha önce bahsetmiştim. Normalde gerçek adı Nil Kerbelov değil. Rus birisi bölgeyi, Orta Doğu'yu, Türkiye'yi, Kuzey Afrika'yı, Türkiye-Rusya ilişkilerini çok yakından takip eden bir Rus hem gazeteci hem de bir uzmandan bahsediyoruz bu açıdan. Onun kaleme aldığı bir analize temas edeceğim. Bunu biraz ele alacağız. Şimdi başlık tabii diyor ki general görev yerine dönemedi diyor bu başlık itibariyle. Ancak başlık altında yine Libya Genelkurmay Başkanı Ankara'dan Trablus'a dönerken yaşanan uçak kazasında hayatını kaybetti. İşte bu şekilde bir vurgunun yapıldığını görüyoruz. Tabii malum önceki gün bu uçak kazası yaşanmıştı. 23 Aralık akşamı Libya'nın batısındaki nasıl diyelim hükümetin, Libya hani Ulusal Birlik Hükümeti, Milli Birlik Hükümeti olarak da geçiyor. İşte onun Genelkurmay Başkanı Muhammed El Haddad vardı bu uçakta ve Ankara'da bazı kritik görüşmelere katılmışlardı heyetle beraber. Yine Falcon 50 tipi, işte ekranda görüyorsunuz, o özel jetin personeliyle beraber o tüm Libyalı askeri heyetinde hayatını kaybettiğini biliyoruz. 8 kişi toplamda. Libya Genelkurmay Başkanı'nın haricinde Libya Kara Kuvvetleri nasıl diyelim komutanın da yine hayatını kaybettiğini görüyoruz. Veya işte Libya Askeri Sanayi Kompleksi'nin başkanındaki isminde ve diğer iki Libya Genelkurmay yetkilisi de ölenler arasında yer alıyor. Hani bunlar zaten biliniyor haberler itibariyle takip ettiyseniz ister istemez burada da ele almak durumundayız. Şurada zaten uçağın düşme anını görmekte pekala mümkün. O çıkan Aydınlıktan neyse fark ediyorsunuz. Şimdi tabii Erdoğan Dibeybe ile görüştü. Abdülhamit Dibeybe 2021 yılından beri Libya Başbakanı. Ancak yönetimiyle ilgili tartışmalı bir başbakanlık yaptığının altını çizelim. Libya özelinde belki ayrı bir yayın yaparız. Orada benim alanım da direkt değil. Ancak hani bu konudaki tartışmalar da sürüyor. Onun görev süresi bir yıllıktı. İşte 2 yıla çıkarıldı. 3 yıl, 5 yıl. Hani 2021'den beri hala görevde olduğunu belirtelim. Neticede tartışmaya açık. Yani öyle söyleyeyim. Ve tabii Türkiye tarafının davetiyle bu Libya heyetinin de Ankara'ya geldiğini yine altını çizmiş olalım. Tabii Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu'yla iki ülke arasında bundan sonra yapılacak işbirliği konusunun konuşulduğu belirtiliyor Kommersant'ta. Tabii Kaddafi hani devrildikten sonra hatırlarsanız Libya'da Türkiye son birkaç yıl, yani 2-3 yıl öncesine kadar hep Libya'nın batı tarafındaki hükümetle ilişkilerini geliştirmişti. Hani Sarraç var, ekranda görüyorsunuz. O zaman yani Dibeybe'den önceki başbakandı. Nitekim Sarraç zaten İngiltere'de yaşar bizzat yani. Çok zaten hani Libya'nın batısındaki hükümet daha çok siyasal İslamcı bir hükümet olarak belirtilir. Dünyada da bütün siyasal İslamcıların kıblesi bu anlamda Londra'dır yani. Ancak tabii o detaylara girmeyeceğim şimdi. Şimdi tabii Serraç'la ittifakını geliştirmişti Erdoğan. Libya'nın doğusunu kontrol altında bulunan, oradaki Libya ordusu asıl zaten askeri olarak güçlü olan yapı, orada ordu olarak geçen oluşum neyse Libya'nın doğusundaydı. Onun başında da Hafter vardı işte, ekranda gördüğünüz Halife Hafter diye geçiyor. O da böyle kendisini Maraşal ilan etmiş. Hani Erdoğan ama ona hep darbeci, terörist Hafter falan deyip dururdu hatırlarsanız yani. Tabii Ukrayna'daki savaşla birlikte şunu söylemek lazım. Rusya Libya'daki varlığını ve iddiasını azaltmak durumunda kalınca ister istemez Türkiye'de yavaş yavaş 2023'ten sonra doğu tarafıyla da Libya'nın Hafter tarafıyla da temaslara girdi. Şimdilerde Hafter'in oğulları böyle ikide bir Ankara'ya gelip duruyorlar. Mesela şu Saddam Hafter mesela 21 Kasım'da işte nedir geçtiğimiz yıl olsa gerek. Neyse yine Selçuk Bayraktaroğlu'yla görüştüydü Ankara'da yani, tamam mı? Hani bu ilişkiler veya İbrahim Kalın zannediyorum Ağustos ayında olsa gerek bizzat Hafter'le görüşmüştü Libya'da. Dolayısıyla o Libya'daki U dönüşü Erdoğan'ın, yani bunun altını çizmek lazım şu son 2-3 yıl içerisinde. Ama burada çok büyük en önemli etkenin Rusya olduğunu söylemiş olayım. Tabii Erdoğan hem Libya'nın batısına hem de doğusuna silah satmakla meşgul diyebiliriz. Zaten batısına çokça satıyordu o çatışmalar sırasında. Ancak şu son yıllarda işte SİHA'lar, Bayraktarlar bilmem neler falan, onları yine Hafter tarafına da satmakla meşgul. Biraz hani Sudan'da olduğu gibi diyebiliriz. Hani Sudan tarafında da bütün çatışan taraflar Erdoğan silah satıp hani cebini doldurma gibi bir Durum olduğunu biliyoruz. Tabii burada Türkiye'nin çıkarları ne ölçüde gerekli böyle bir duruma. O Libya'da çatışmaların artması veya sürmesi Libya'nın Türkiye'nin çıkarlarına uygun mu değil mi? Bunun tartışmasını hiç yapmıyoruz bile. Neticede Erdoğan rejimi Türkiye'nin çıkarlarına odaklanmaz yani. Orada silahtır. Asıl yani kişisel çıkarlardır daha çok önemli olan. Ancak tabii şunu demek isterim. Ukrayna Savaşı öncesinde özellikle Türkiye'nin yine her yerde olduğu gibi başka başka coğrafyalarda çokça ele alıyoruz zaten. Güney Kafkasya'sı, Ukrayna'sı, Orta Asya'sı, ne bileyim Suriye'si başlı başına zaten ayrı bir hikaye. Doğu Akdeniz, Kıbrıs falan gibi. İşte aynı şekilde Libya'da da yine Anglo-Sakson ekibin, İngiltere'nin ve Amerika'nın çıkarları istikametinde ve Rusya'yı hasıl frenleyici, Rusya'yı dizginleyici o amaçlı diyelim Libya'daki çatışmaya direkt dahil olmuştu. 2019'lardan bahsediyorum. Onların yani Anglo-Sakson ekibin taşeronluğu bağlamında Libya'da tek ata oynamıştı Erdoğan rejimi. 2018'lerde, 19'larda, hatta biraz daha öncesinde de gidilebilir. Batı tarafına oynamıştı demek istediğim. Halbuki Türkiye'nin çıkarları dediğim üzere en başından bu yana Libya'da iki tarafla da, sadece Batı değil iki tarafla da ilişkilerini geliştirmek olmalıydı bence kesinlikle. Mümkünse hatta arabulucu rolü oynamalıydı Türkiye Libya'da. Çünkü Osmanlı döneminden beri hani bütün bu coğrafyada bakıldığında Türkiye'nin yumuşak gücünün en yani fazla zemin kazandığı, en güçlü olduğu yerin coğrafyanın Libya olduğu iddia edilebilir rahatlıkla. Osmanlı'nın toprakları coğrafyasından bahsediyorum bir açıdan. Dolayısıyla hani arabulucu olarak kendisini aslında en başından beri kabul ettirebilirdi Kaddafi sonrası, onu demek istiyorum. Ama o dönem İngiltere ve ABD daha çok Hafter'in arkasındaki diyelim Rusya'nın malum Wagner güçleri vardı. İşte Hafter ordusu da Libya Ulusal Ordusu diye geçiyor o da. O da başkent Trablus'a doğru ilerlemeye çalışıyor idi. O ilerleyişini durdurmak için hani Anglo-Sakson ekibin bir taşerona ihtiyacı vardı. Tamam mı? O taşeronluğu da en iyi netice itibariyle Erdoğan yerine getirebilirdi ki nitekim 2019-2020 yıllarında biz bu bağlamda bakıldığında TSK ve MİT'le beraber hatırlarsanız Suriye'den de binlerce cihatçının Libya'ya taşındığını görmüştük ve Hafter'in ilerleyişi de bu anlamda Erdoğan'ın devreye girmesiyle durdurulmuştu da bunu rahatlıkla bence söyleyebiliriz. Hatta Erdoğan Libya'da ölen TSK mensupları için hani birkaç asker öldü. Hani birkaç tane demişti hatta, tane, özür dilerim, öyle hani asker şehit meselesine de tane gözüyle baktığını da hani şehit kelleler falan dediğinde hatırlıyoruz. Tabii nedir? Erdoğan Libya'nın batısındaki hükümete hani bu anlamda bir süre hani silah satmıştı falan, kazanmıştı. Neyse sonrasında da zaten Rusya dediğim gibi Ukrayna'yı işgale girişince batılı ülkelerde Rusya için Ukrayna'yı neticede daha büyük bir bataklığa çevirmeye çalışınca Rusya tarafı da Libya'daki dediğim gibi Wagner'cileri büyük ölçüde geri çekmek zorunda kaldı. Dolayısıyla 2022 sonrasında da Türkiye bu sefer Hafter'le de temasa geçmeye başladı ve Libya'nın doğu tarafını kontrolünde bulunduran İşte yine Hafter'le birlikte Libya Meclisi'nin başkanı Akile Salih'le falan da temas kurmaya başlamıştı. Halbuki benim iddiam taşeronluk işine girişmeseydi Türkiye en başından bu yana Libya'nın hem doğusuyla hem batısıyla ilişkilerini en güçlü şekilde geliştirebilen ülke olabilirdi. Bu potansiyele sahipti Türkiye. Benim karşı çıktığım husus burada Türkiye'nin çıkarları Anglo-Sakson ekibin çıkarlarını heba edilerek Libya'nın doğusunun Rusya'yla veya Fransa'yla, ki Fransa da Hafter'e daha yakındı, veya Birleşik Arap Emirlikleri ile nerede yani Birleşik Arap Emirlikleri netice itibariyle baktığınızda oradan bile bir şekilde Libya politikasına sirayet edebiliyor idi, etkileyebiliyor idi. Yani Libya'nın doğusunun veya İsrail'le bu güçlerle olan, en başta Rusya'yla ama diğer aktörler de var muhakkak, bu güçlerle olan ilişkilerinin güçlenmesine olanak sağlamıştı izlediği Anglo-Saksonların çıkarlarına yönelik yaptığı, izlediği taşeronlukla. Sonrasında tabii ki dediğim gibi Ukrayna dolayısıyla şartların değişmesi yüzünden Libya'nın doğusuyla da ilişkiler geliştiriliyor belki ama neticede kaybedilen çıkarlar var, yıllar var ve hala belli ölçüde de Hafter tarafıyla henüz bir güvensizliğin olduğu da iddia edilebilir. Buna hiç gerek yoktu. Sen orada ne Anglo-Sakson ekibin taşeronluğunu yapmalıydın ne de Rusya veya diğer güçlerin Libya'nın doğusunda işte bu geçen süre içerisinde nüfuz kazanmasına olanak sağlayacak şekilde yumurtalarını tek bir sepete koymalıydın diyorum. Aradaki farkı iyi anlayın lütfen. Türkiye'nin çıkarları en başından beri doğru belirlenmedi Libya'da diyorum. Taşeronluk üzerine inşa edildiğinden bahsediyorum bu anlamda. Benim vurgulamak istediğim asıl mesele biraz bu. Şimdi tabii Kommersant'ın iddiasına hızlıca geri dönersek orada da diyor ki Libyalı Yasin Raşet isimli bir analistin konuyla ilgili kaynaklarına da atıf yaparak diyor ki Muhammed El Haddad, işte bu uçakta düşüp ölen Libya Genelkurmay Başkanı, diyor ki Libya'nın batısında son dönemde ordunun birleştirilmesi ve devlet dışı grupların bir çatı altında toplanması için çalışıyor ve yine son zamanlarda Libya'da Türk ordusunun askerlerinin artık bulunmasına karşı bir pozisyon geliştirmişti diyor Muhammed El Haddad. Yani Türk askerinin Libya'dan çıkmasını istiyordu diyor. Bununla birlikte yine El Haddad kendi yetkilerinin arttırılmasını da talep ediyordu ve Maraşal rütbesi almak istiyordu diyor. Yani biraz Hafter gibi olmak istiyordu Libya'nın batısındaki. Yani doğusunda Hafter var, o da batısının Hafter'i olmak istiyordu. Yani zaten hani Dibeybe'nin zaten tartışmalı bir başbakanlığını olduğunu vurgulamıştık. Belki de hani Dibeybe sonrası yani Libya'nın yönetimine gelmek istiyordu, başına gelmek istiyordu diyebiliriz. Kommersant'a tabii bu konuların da bu anlamda Ankara'da Libyalı heyet ile konuşulduğunu söylüyor. Yetkilerinin artırılması, maraşallik falandan bahsediyorum ve Haddad'ın Kommersant'ın iddiası bu. Ankara'nın sözünü bir ölçüde dinleyen biri olsa da Türkiye ile yine bazı bu konularda, kritik konularda görüş ayrılığında olduğunu da vurguluyor. En başta da Türk askerinin Libya'da artık daha fazla bulunmasını istemiyordu. Daha genel çerçevede ise yabancı askeri varlığının bulunmasına karşıydı diyor Libya'da. Bu tabii Erdoğan için büyük bir kırmızı çizginin aşılması anlamına geliyor bence. O kadar yatırım yapmış netice itibariyle, özellikle de Libya'nın batısına. Tabii mesele bununla sınırlı da değil. Hatırlarsanız birkaç gün öncesinde uçak kazasından bir gün önce TBMM zaten Libya tezkeresini, yani TSK'nın Libya'da konuşlanmaya devam etmesini öngören tezkereyi 2 yıl daha uzatma kararı aldıydı. Ve bunun gerekçesi olarak da tabii Libya'daki siyasi belirsizlik ve işte yönetimsel sorunlar gösteriliyordu ki bu da yine Türkiye'nin Libya iç siyasetine yani bir ölçüde doğrudan müdahalesi anlamına da geliyordu. Dolayısıyla hani bir taraftan Libya'dan çıkmasını isteyen Libya Genelkurmay Başkanı, Türkiye'nin Libya'dan çıkmasını isteyen Libya Genelkurmay Başkanı var. Ancak bir yandan tezkereyi uzatan TBMM var yani, tamam mı? Türkiye var, Erdoğan var. Dolayısıyla hani burada bir çatışma vardı vurgusu işlenmiş Kommersant'ın analizinde. Yine El Haddad Libya'nın batısındaki silahlı kuvvetlerinde farklı farklı devlet dışı gruplarında, yapılarında tek çatı altında toplanmasını mimarıydı. Bunu birleştirmişti diyor büyük ölçüde. Özellikle Mayıs ayında Trablus'ta farklı silahlı gruplar arasında yaşanan çatışmaları yatıştırmada çok önemli bir rol oynamıştı diyor. Yani adamın biraz önü açıktı demeye getiriyor, tamam mı? Kendi halinde bırakılsaydı belki Libya diyor, Muhammed El Haddad belki de Libya'nın başına geçecekti tezi işleniyor yani. Ki hala da Trablus'ta belli ölçüde gerginlik sürüyor ve El Haddad'ın ölümü farklı gruplar arasındaki bu çatışmaları tekrar körükleyebilir diyerek de bir ihtimalde bulunulmuş, öngörüde bulunmuş Kommersant'ta. Muhtemelen zaten tam da bu yüzden yani Libya'da olası yeni çatışmalar söz konusu olursa sorumluluğu üzerine almak istemediği için Türkiye uçak kazasının kesinlikle sabotaj olmadığını çokça vurguluyor diyor. Yani bir anlamda Erdoğan El Haddad'ın ortadan kaldırılmasını istemiş olabilir. Onun ölmesinin ise özellikle Libya içerisinde çıkarabileceği yeni sorunlara dair de olası yeni çatışmaların sorumlusunun da kendisi olmasını, kendisinin gösterilmesini istemiyor Erdoğan diyor yani. O yüzden de uçağın kesinlikle bir suikast veya sabotaj sonucu değil, teknik arızadan dolayı düştüğü tezini normalden çok daha fazla yüksek sesle dile getirdiğini söylüyor Kommersant'ın analizi Türkiye için, Erdoğan yönetimi için. Tabii bilmiyorum yani bu konuda dediğim gibi baştan beri zaten iddia olarak veriyorum bunu. Ama Rusya tarafından böyle bir iddianın gelmiş olması da Erdoğan yönetimine göre yönelik çok önemlidir diye düşünüyorum. Bir taraftan da tabii Türkiye-Rusya ilişkilerindeki gerginliği de gösteriyor bu. Diğer yandan tabii hani Libya uçağının düşen Libya uçağının acaba Rus dronlarıyla mı düştü falan, bununla da ilgili malum çeşitli iddialar da var. Belki de o iddiaların üzerinin örtülmesi için de böyle bir haber analiz yayınlanmış da olabilir. Bilemiyorum. Tamamen size kalmış. Zaten kendi yorumlarınızı söyleyin. Benim burada üzerinde durmak istediğim asıl husus Rusya tarafından böyle bir analizin yayınlanmış olması ve bununla ilgili olarak aynı şekilde Türkiye-Rusya ilişkilerinin de belli ölçüde son dönemde gerginliğinin Libya başlığında da yani su yüzüne çıkmış olması olarak söylenebilir. Benim asıl vurgulamak istediğim bunlar da tabii ki. Tabii işin askeri uzmanlar boyutu daha önemli. Onlar ne diyorlar? Biraz da onları da takip etmek gerekir muhakkak. Ancak tabii Türkiye'deki mevcut ortamda ne kadar objektif veya işte tarafsız, nasıl diyelim, bir soruşturmaya tabi tutulur süreçler, onu bilemem. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar. Kerim ile Kremlin'e abone olun. Beğeniyorsanız, bir şeyler öğrendiyseniz, istifade ettiyseniz beğenme tuşuna basın lütfen. Bildirimleri açın, paylaşın, yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.